Nerede Nasıl adlı YouTube kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere Lenovo bilgisayarın amiral gemilerinden biri olan e, Lenovo Legion Slim yedi i laptop oyun bilgisayarının özelliklerinden ve Amerika-Türkiye fiyat karşılaştırmasından bahsedeceğim. Ürünümüzün özellikleri burada yazıyor arkadaşlar. Bilgisayarı durdurup buradan okuyabilirsiniz. Ee, kısacası bazı özelliklerine değinecek olursam en önemli özellik fiyatından başlayalım arkadaşlar. Amerika'daki dolar fiyatıyla iki bin yüz dolar, New York'ta yüzde dokuz buçuk vergi var. Yani toplam bir iki yüz dolar daha eklediğiniz zaman iki bin üç yüz dolara geliyor. Bu da Türkiye parasıyla yetmiş bin T L para yapıyor. Peki bu bilgisayar Türkiye'de ne kadara satılıyor diye soracak olursanız bu bilgisayarın Türkiye'deki en başlangıç fiyatı yüz bin T L'nin üstü arkadaşlar. Mağaza mağaza değişiyor veya indirim zamanlarına göre de değişiyor. Peki bu bilgisayarın özelliklerine gelecek olursak dokuzuncu nesil bir bilgisayar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi i dokuz yazıyor. Yine burada üstünde GeForce R T X grafik kartını Nvidia'yı tercih etmiş. Ürünün bir sürü özellikleri var arkadaşlar. Böyle klavyesinin tuşlarının değişmesi, yani ışığının değişmesi gibi bir sürü basit özelliğine kadar, her ince ayrıntısına kadar yapılmış. Ee, on altı gigabayt RAM'i var. bir terabayt hafızası var. Zayıf olan yanlarına gelecek olursak bu on altı gigabayt bana göre biraz az. Bu otuz iki olabilirdi. Bir de touch screen yok arkadaşlar. Zaten onu da, e, dokunma yok diye belirtmiş size. Kamerası var. Webcam. Onun dışında Wi-Fi altıyı kullanıyor. Ee, Nvidia grafik kartını söyledim. Bataryasının özelliğini yine ekranda görüyorsunuz burada. on iki saat diye belirtmiş. on bir Windows işletim sistemini kullanıyor. on altı inç bir ekranı var. Bu slim olduğu için böyle arkadaşlar. Slim olmasının en büyük avantajlarından biri şöyle hafif. Boş elle kaldırdığım zaman bir beş kilo altı kilo ağırlığında bir şey. Yine düzelteyim. Onun dışında ekran çözünürlüğüne bakacaksak iki bin beş yüz altmışa bin altı yüz arkadaşlar. Genel anlamda hafif bir oyun bilgisayarı tercih ede-, e, tercih etmek isteyenler bu bilgisayarı alabilir. Fiyat performans olayı. Tabi bunun, e, dokunmatik ekranı eklendiği zaman ya da bu memorisi otuz iki gigabayta falan çıktığı zaman doğal olarak bu bilgisayar iki bin beş yüz dolardan aşağı olmaz. Ama şu anki özellikleriyle Türkiye ile kıyaslayacak olursak arada otuz kırk bin T L bir fiyat farkı var. Bence güzel bir oyun bilgisayarı. Size en az bir beş altı yıl idare eder. beş altı yıl arkanıza bakmadan bütün oyunları oynayabilirsiniz diye tahmin ediyorum. Ee, videomuzu beğendiyseniz emeğe saygı için videomuzu beğenmeyi unutmayın. Ee, onun dışında kafanıza takılan her şeyi yorumlara yazalım. Birbirimize bilgi paylaşımında bulunalım. Sağlıcakla kalın.